Değerlendirilmesiyle çöp miktarı azalacak, çevre ve doğa kirlenmeyecek.
Alkış mi? Alkış yok mu? Bir kendimizi alkışlayalım. Alkışlayalım geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hizaya girelim lütfen.
Mustafa gel. Gel.
Hadi bakalım çocuklar, alan gelsin.
Alan çıksın.
Alan gelsin.
Benim hangi yanımda?
Hadi alan çıksın. Hadi öğretmen, hadi al.
Bakacağım şimdi oraya, tamam mı? Oyun alanını beğendiniz mi? Tamam. Ona da bakalım.
İrem.
Başkanım teşekkür ediyorum.
Çocuklar yavaş. Bak çarpmak.
Yavaş orada yavaş. Ya yeter be. Ya senin adına bak.
O şeyi yapsana bize.
Başka kürek var mı? Başka kürek var mı?
Var. Kürek verin çocuklar.
Yavaş.
Bu da benim.
Tamam. Şuraya da toprak. Allah bağışlasın. Başkanım,
Alanlar
Çevre bilincinin çocuklarımızda gelişmesi için Çevre Koruma Daire Başkanlığımız yaklaşık 80 okulumuzda program yapıyor. Hediyeler alıyor çocuklara. Bu sene 140 bin ağaç aldık. Onu toprakla buluşturuyoruz. Ve bugün Vakıflar İlköğretim Okulu'ndaki programa da biz katıldık. Coşkuyu görüyorsunuz. Daha önce müdürümüzün talebiyle bir oyun alanını bu okula yapmıştık. Orada çocuklarımız cıvıl cıvıl oynadı. Bizim için mutlu bir gün. Gücümüzün nispetinde, imkanlar ölçüsünde tüm çocuklarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Her birine birer tane diş fırçası, diş macunu hediye ettik. Daha sağlıklı çevre, daha sağlıklı nesiller arzu ediyoruz. Bunun için de imkanlarımızı seferber ediyoruz. Çalışan arkadaşlarıma ben teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın günü aydınlık olsun inşallah.